Herkese merhaba sevgili dostlarım. Sizlere bu videoda kripto para piyasasına gerçekten çok iddialı bir giriş yapan BitGet borsasından bahsetmek istiyorum. Sevgili dostlarım, bu borsa diğer borsalara nazaran gerçekten çok çok iyi diyebilirim. Her şeyden önce bu borsada sıfır ücret ile spot işlemleri yapabiliyorsunuz. Bakın zaten burada yazıyor. Diğer borsalarda biliyorsunuz ki sürekli komisyon kesiyor. Hem alım işlemlerine hem satım işlemlerine hem transferlere komisyon kesiyor. Fakat BitGet borsasında sıfır ücret ile spot işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi sizlere BitGet borsasını çok detaylı bir şekilde ve sürekli yapmış olduğu etkinliklerden, airdroplardan, kısacası sizlere BitGet borsasının ne kadar muhteşem bir kripto para borsası olduğunu sizlere detaylı bir şekilde bu videoda anlatma gereği duyuyorum. Çünkü bakın videonun başında da sizlere belirttim. Bu borsa gerçekten çok iddialı bir giriş yaptı. Kısa sürede milyonlarca adet kullanıcı çekmeyi başardı. Şimdi sizlere bakın burada kripto al, vadeli işlemler, spot işlemleri, stratejik işlemler, piyasa, copy trade, kazan gibi menüleri detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Bu videoyu izledikten sonra BitGet borsasında aklınıza takılan hiçbir soru işareti kalmayacak. Profesyonel şekilde bu borsayı kullanmaya başlayacaksınız. Şimdi sevgili dostlarım, sağ üst köşede giriş yap, kayıt ol ve bildirim gibi butonlar mevcut. Ben kayıt olduğum için giriş yapacağım fakat sizlere kayıt olmayı kısa çapta göstereceğim. Kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra karşınıza bu şekilde kayıt olabileceğiniz bir sayfa gelecek. Buraya telefon numarası isterseniz bakın sol taraftan telefon numarası, sağ taraftan ise e-posta ile kayıt olabilirsiniz. Ama ister e-posta adresiyle kayıt olun, isterseniz telefondan kayıt olun. Eğer e-posta adresiyle de kayıt olursanız telefon numaranızı tanıtmayı unutmayın. Eğer telefon numarasıyla da üye olduysanız e-posta adresinizi bu sisteme, yani bu borsaya tanıtmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ne kadar çok bilgi o kadar çok sağlamlık demek. Buraya şifrenizi yazacaksınız. sekiz ila otuz iki basamaktan oluşan en az bir sayı, bir büyük ve bir özel karakter içeriyor. Buraya da aynı şekilde ikinci kez şifrenizi yazacaksınız. Buraya da davet kodunu yazacaksınız. Davet kodunu aramanıza gerek yok. Linke tıkladığınız zaman otomatik olarak davet kodu bu tarafta belirecek. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra, tabi burada kabul ediyorum butonuna bastıktan sonra kayıt ol butonuna basarak çok kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Google Play'de de kullanabiliyorsunuz. Apple Store'dan da indirip kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben kayıt olduğum için giriş yapıp bakın sol üst taraftan giriş yapıp Sizlere bu borsayı detaylı bir şekilde tanıtmaya devam edeceğiz. Şimdi borsamıza giriş yaptık. Yani BitGet borsasına girişimizi gerçekleştirdik. Şimdi üye olduktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Her şeyden önce bu borsanızı güvence altına almanız gerekiyor. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki de hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Buradan bakın kimlik doğrulamasına basıyorsunuz. Ben şu anda doğrulama işlemini gönderdiğim için şu anda doğrulama aşamasında ama siz de burada kimliğinizin ön yüzünü, burada arka yüzünü, diğer tarafta ise selfie çekmenizi isteyecek. Zaten girdiğiniz zaman kendiniz de göreceksiniz. Şimdi sol taraftan kripto al butonuna geliyoruz. Bakın yatır, P iki P işlemleri, üçüncü taraf ödemesi. Mesela yatır. Yani bu borsaya para yatıracaksınız. Ne yatırmak istiyorsunuz? Mesela bakın Bitcoin, U S D T, Ethereum, X R P. Bunlardan veya bakın buradaki kripto para birimlerinden birisini seçebilirsiniz. Örnek veriyorum. Mesela diyelim U S D T yatırmak istiyorsunuz değil mi? U S D T'ye geleceksiniz. Hangi ağı kullanacaksınız burada? Yani hangi blok zincirini kullanacaksınız? Tabii ki de Tron. Yani U S D T'nin kendi en çok kullandığı T R C yirmi adresini basıyorsunuz. Buraya yatırma adresi. Buradaki artı butonuna bastığınız zaman başarıyla kopyalandı dedi ya da buradan Q R koduyla da işlem yapabilirsiniz. Mesela ne yatıracaksınız? U S D T. Hemen buradan tamam hangi borsayı kullanıyorsanız mesela ben Paribu'dan örnek vereceğim size. Hemen buradan nereye geliyoruz? Tether'a geliyoruz. Tether T R C yirmiyi seçiyoruz. Buradan da çek bölümüne geliyoruz. Ne yapacağız? Bakın burada adresi kopyaladık. Buraya alıcı adresi yapıştır. Bak buraya yapıştı. Ne kadar yatırmak istiyorsunuz? Bakın BitGet borsasına ne kadar transfer gerçekleştirmek istiyorsunuz? Mesela beş yüz dolar. Açıklamaya da aktarma veya transfer gibi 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 fark etmiyor. Ama T R C yirmi olmasına dikkat edin. Çek butonuna bastıktan sonra sizin paranız, tamam mı, borsaya gelecek. Diyelim sizin beş yüz dolarınız hesabınıza geldi. Yani BitGet borsasına geldi. Mesela kripto para almak istiyorsunuz. Ne yapacaksın? Spot'a geleceksin. Bak sıfır ücret diyor. Spot butonuna basıyorsun. Spot butonuna bastıktan sonra eğer Bitcoin alacaksan bak burada B T C al, B T C sat diyor. Mesela diyelim Bitcoin değil de veya işte Ethereum almak istiyorsun. Ethereum'a basıyorsun. Ne kadar almak istiyorsun? Mesela şuraya beş yüz dolarlık Ethereum almak istiyorsun. Ethereum al butonuna basarak emri gerçekleştiriyorsun. Satmak istediğin zaman da Ethereum sat. Mesela kaç para satmak istiyorsun? beş yüz dolarlık Ethereum'unu satmak istiyorsun veya beş yüz Ethereum satmak istiyorsun. Sat butonuna bastıktan sonra satış işlemini gerçekleştirebilirsin. Tabii şu anda bakın buradaki şu çubukları kullanamıyorum çünkü hesabımda para yok. Hesabımda para olduğu zaman diyelim beş yüz doları yatırdım. Buradaki şu çubuklar aktif olacak. Yani buradan böyle çekiyorsun mesela.
Ne kadar satmak istiyorsun? Mesela yüz dolarlığını satmak istiyorsun. Buraya kadar getiriyorsun. Sat emrini veriyorsun. Satıyor. Aslında Bitget borsasını kullanmak o kadar kolay ki hem diğer borsalara nazaran çok kolay hem de müthiş derecede kar oranı yüksek bir borsa. Yani spot işlemlerinde ücret ödemediğin için daha fazla kar elde etmiş oluyorsun. Şimdi diyelim ki kaldıraçlı işlem yapmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Piyasaya geleceksin. Piyasaya basıyorsun, tamam mı? Buradan mesela hangisini diyelim? Bitcoin tercih edelim bu sefer. Bitcoin'e işlem yap diyor bak. İşlem yapabiliyorsunuz. Tabi bakın benim buradan sonra göstermeme gerek yok. Zaten siz kaldıraçlı işlemleri nasıl yapacağınızı çok iyi biliyorsunuzdur. Mesela burada bak long pozisyonunu aç diyor. Buradan da short pozisyonunu aç diyor. Mesela buradan long pozisyonu aç. Mesela fiyat gir. Mesela yüz kırk beş dolarlık long pozisyonumu açıyorum. Buradan da mesela yüz kırk beş doların karşılığında diyelim sıfır nokta sıfır sıfır iki örnek veriyorum tamamen. Veya buradan bakın yüzde yirmi beş veya yüzde ellisini kullan veya yüzde yetmiş beşini kullan veya yüzde yüzünü kullan diyerek long ve short pozisyonlarınızı açabiliyorsunuz sevgili dostlarım. Tekrardan ana sayfaya geri dönelim. Şimdi sağ üst tarafta varlıklar var. Yani varlıklar butonu sizin burada hem kendi cüzdanınızdaki parayı gösteriyor, hem sahip olduğunuz kripto para birimlerini gösteriyor, hem yatır işlemleri var. Çek, yani yatırıyorsun, para çekme işlemleri var, transfer gerçekleştirebiliyorsun, finansal kayıtlar var, emirlerini, yani şu anda emirlerini. Sen diyelim Bitcoin satış emri verdin, eğer bu gerçekleşmediyse buradan emirlerini görebiliyorsun. Burada bakın profil resmi var. Buna bastığınız zaman sizin hesap bilgileriniz, güvenlik ayarlarınız, kimlik doğrulama, A P I yönetimi, referans programları, tercih ayarları, ödüllerim gibi gibi gibi. Buradan da bu menülere ulaşarak dilediğiniz tüm işlemleri rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bakın kazan var, birikim, B G B, B G B Earn, Launchpad, Launchpool, yani madencilik yapabiliyorsunuz, tamam mı? Bakın buradan da etkinliklere katılarak para kazanma şansınızı gerçekten ama gerçekten yükseltebiliyorsunuz. Bakın bir milyon T R X, yani bu havuza giriyorsun. Bu havuzdan mesela örnek veriyorum. bir milyonluk T R X havuzda sen ne kadar kazandın? Şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar işlem yaparsan diyelim sen elli bin dolarlık işlem yaptın, tamam mı? Sana bu bir milyon T R X'lik ödül havuzunda atıyorum elli bin T R X verir. Ama ben kalkıp da beş yüz dolarlık işlem yaparsam veya ne bileyim beş yüz dolarlık kripto para alıp ne oluyor? Ben bu bir milyonluk havuzdan örnek veriyorum beş yüz T R X veya iki yüz elli T R X kazanıyorum. Yani ne kadar çok işlem o kadar çok havuzdan gelir elde edebiliyorsun. Buradaki tüm etkinliklere katılarak, tamam mı, bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca gelin hep beraber Bitget'in kendi tokenine bir bakalım. Bitget'in kendi tokeni sıfır nokta on yedi sent. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu token, yani Bitget tokeni gelecekte iki buçuk hatta üç dolarlara kadar yükselebileceği potansiyelinin olduğunu da söylemek istiyorum.
Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu kadar kolay sevgili dostlarım bu borsayı kullanmak. Tabi vadeli işlemlerinizden U S D T vadeli işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Coin vadeli işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. U S D T demo, U S D C demo, coin demo, bu bölümlerden de vadeli işlemlerinizi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Stratejik işlemlerinizi spot grid işlemleri ve vadeli grid işlemleriyle de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kazan bölümü ise biliyorsunuz ki stake edebiliyorsunuz, madencilik yapabiliyorsunuz, B G B Earn faizlerini kazanabiliyorsunuz. Bakın ne dedim sizlere videonun başında, bu borsa diğer borsalara nazaran gerçekten çok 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 güzel bir kripto para borsası diyebilirim. Ayrıyetten şunu da belirtmek istiyorum. Bakın otuz Eylül iki bin yirmi iki akşam saat on dokuz, yani akşam saat yediye kadar, Türkiye saatiyle yediye kadar üç yüz bin dolarlık ödül havuzunda para kazanabilirsin. Hem de sıfır komisyonla. Bakın zaten buradan detayları gösteriyor. Görüyor musunuz? BitGet airdroplarda maksimum limit olmaksızın her başarılı referans için on dolar kazanma şansı sunuyor. Bakın etkinliğe şimdi katıl butonu var. Etkinliğe katıl butonuna bastığınız zaman bonusunuzu talep etmek için kampanyaya katılın diyor. Tekrar katılın diyorsunuz. Tabi önce giriş yapmamız gerekiyor. Hemen bir giriş yapalım. Şimdi katıl butonuna basıyoruz. Katılma başarılı. Bu kadar kolay sevgili dostlarım. Bu etkinliğin daha detaylı bilgilerini öğrenmek istiyorsanız buradan tüm bu bilgilendirici mesajı okursanız daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Ben şimdi burada bunu okumaya kalksam videonun bitmesi akşamı bulur. Unutmayın, son on beş gün var. on beş gün içerisinde üç yüz bin dolarlık ödül havuzundan kendine komisyon ödülü kazanmak için bu etkinliğe katılmayı unutmayın. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer anlamadığınız, eğer aklınıza takılan yerler olursa yorumlar bölümünden bana ulaşmayı unutmayın. Her konuda sizlere yardımcı olacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Fakat bu borsaya üye olurken videonun açıklamalar kısmındaki benim referans kodlu linkime tıklayıp da üye olursanız yüzde kırk daha fazla kar elde edeceksiniz. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.